Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kalp anahtarla yapacağız. Sevgililer Günü'nde yaklaştığı bu günlerde küçük kalan iplerinizle yapabileceğiniz güzel bir hediyelik olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda satış yapanlar için de keyifli bir proje olacak. İplik olarak orta kalınlıktaki herhangi bir ipiniz olur. Benim böyle simli iplerim vardı, onları kullandım. Bir bebe yünüm vardı, bakın düz renk, bunu kullandım. Her türlü ipli olabilir. üç milimlik tığ kullanacağım ve tabii ki anahtarlık aparatını da hazır alıyorum. Ben de tuhafiyelerden e, ya da toplu satan internet sitelerinden oradan alıyorum ve e, bitirdikten sonra bunları takarak keyifle kullanıyorum. Şimdi kalbimizden iki tane örüyoruz. Ben bir parçasını örüp hazırladım. Diğer parçasını da sizinle birlikte öreceğiz. Onun dışında içinde herhangi bir elyaf ya da dolgu malzemesi yok. E, zaten fıstık örgü olduğu için de tok duran bir yapısı olacak. Şimdi vakit kaybetmeden kalbimizi örelim. Şimdi bunun için ucunu birazcık fazla bırakarak bir sihirli halka yapıyorum. Bir zincir yapıp sabitliyorum ve de yaklaşık bir santim kadar ipliğimi yukarıya doğru tığımla çıkararak fıstığımın adımlarını oluşturacağım. Bunu saymıyoruz başlangıçta. bir, iki, üç kere doldurdum. İlmeklerimi toplayıp sabitledim. Bir zincir yaptım. Şimdi ikinci de daha net görülecek. bir, pardon, iki, ipliğim biraz böyle e, ayrılan bir iplik. üç kez dolduruyorum. Sonra bu ilmekleri şöyle topluyorum, kapatıyorum ve bir zincir. Biraz burayı küçültelim. bir, iki, üç kez doldurduktan sonra ilmeklerimi topladım, kapattım ve bir zincir. Bu şekilde halkamızın içine toplam sekiz tane fıstık yapacağız. bir, iki, üç, topladım ve kapattım. Bir zincir. Bu kalbimizin orta kısmı olacak. Kapattım, topladım. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu.
bir, iki, üç, topladım, kapattım, bir zincir, bir, iki, üç, iki, dört, altı, yedi. Şimdi de sonuncusunu yapacağım. bir, iki ve üç. Ve bunu olabildiğince kapatıyorum. Bir zincir yaparak ilk fıstığımızın tepesine kaydırma ile bağlıyoruz ve bir zincir yapıyorum. Sonra bu halkamızın güzelce kapattıktan sonra ipliğini arka kısımda düğümleyeceğim. Evet. Sonra da içeriye doğru birkaç adım alıyoruz ki bu zaten iç kısımda kalacak, pardon. Ve ilk sıramızda tamamladık. İkinci sıramızda kalp formunu oluşturacağız. Şimdi kalbimizin üç kritik noktası var. üç çıkıntılı nokta. Buralara beşer tane dolum yapacağız fıstıklardan. Aralarımız hep birer zincirdi. Ekstra hiçbir zincir yapmadım. Zaten küçük zincirin içinde çalıştığımız için de dönmeyi sağlayacak. Şöyle iki fıstığımızın arasında çalışacağız. Şuradaki boşlukta. Şimdi bunu uzattık yine. bir, iki, üç. Topladım, kapattım, bir zincir. Aynı yere. bir, iki, üç. Topladım, kapattım, bir zincir. Aynı yere beş tane fıstık. iki, üç, bir zincir. bir, iki, üç, bir zincir ve sonuncuyu yapıyoruz. bir, iki, üç, kapattım ve bir zincir. Kalbimizin üst kısmından başladık. Şimdi yanda iki adım geçişimiz var. Şimdi buralar daha doku doku, yani aynı yere çok batım yaptığımız için, o yüzden şu aradaki geçişteki iki boşluğa Dörder taneli fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört. Üçlü yapsanız da bir şey olmaz ama daha puf durdu böyle yaptığımda. Bir zincir. Burada tek yaptık. Sonraki aralığa yine tek. bir, iki, üç ve dört. Topladım, kapattım, bir zincir. Şimdi alttaki sivri kısma geldik. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani bu boşluğumuzun içine beş tane fıstık yapacağız. Üçlü fıstıklar. bir, iki, üç. Şimdi aynı boşluğa. bir, iki, üç. bir, iki, üçlü. Şimdiye kadar üç tane oldu. iki tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç ve son olarak bir, iki, üç. Alt kısmı da tamamlandı. Arada yine iki tane boşluğumuza dörtlü fıstık. bir, iki, üç, dört. Şöyle kapattım. Yan tarafa da yine dörtlü. bir, iki, üç ve dört. Evet, kalbimizin son kısmına geliyoruz. Son kalan boşluğumuza da şurada yine beş tane fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstıklar. Ve ipliğimizi koparmadan diğer parçayla birleştireceğiz. İlk tarafında ipliğimizi koparıp arka kısımda düğümleyerek saklamıştım. Ama bunda devam edeceğiz birleştirmeye. iki, üç ve son olarak bir, iki, üç kapattım. Bir zincirde yaparak bu noktadan başlamıştık, bu fıstığın üzerinden bu aralığa şu şekilde kaydırma yaparak ikinci kalbimi de tamamladım. Şimdi gelelim birleştirme aşamasına. Burada tepe noktadayım.
Bunun düz tarafı. Yani tersler birbirine bakacak şekilde. Bunun düz tarafı bu ve bunun düz tarafı dış kısımlarda kalacak. Karşılıklı getiriyorum. Önce tam bu biraz önce kaydırmayla bağladığım noktadan buradan geçirdim. Karşı tarafta da tam yine o bağlanan noktaya geçirerek ilmeğimi aldım ve bir sık iğne yaptım. Şimdi bir zincir yapıyorum. Karşılıklı getirdim. Buradan iki ilmek, karşıdan iki ilmek aldım ve kaydırma yaptım. Bir zincir. Her şuradaki başak görüntüsünde bunu yapacağım. Karşılıklı getirdiğimde zaten sayılar tutar. Bir buradan, bir buradan yakalayarak kaydırma, bir zincir. Yine şu şekilde bakın, karşılıklı kaydırma. Bir zincir. Bu şekilde başladığımız yere gelene kadar ekleyeceğiz ve bu kolay ve keyifli anahtarlığımızı tamamlayacağız. Bu arada iki kat değil tek katını yaparak ördüğünüz dümdüz hırka, yelek, battaniye gibi objelerinizi de bu kalplerle süsleyebilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz yaptığımız işlemi. Bu yaptığımda böyle çıtır çıtır bir dokusu olmakta kenarda. Şöyle de göstereyim. Dümdüz sık iğne yapsak böyle bir özellik olmaz. O yüzden bu küçük detayı da eklemek istedim ki bu birleştirme ya da bitişi birçok örgünüzde kullanabilirsiniz. Bir zincir ve kaydırma tekniğiyle. Şu şekilde. Şimdi başladığım yere kadar birleştirip geliyorum. Evet, başladığımız yere kadar neredeyse geldik. Artık son adımlardayız. Şöyle. Son bir yer kaldı. Evet, burayı da birleştirdim. Başladığımız noktaya bir sık iğne daha yaptım. Ve bir zincir yaparak ipliğimizi kopardık.
Şimdi de bu ipliğimizi saklayacağız. Şimdi normalde tığla saklardım ama ipim çok kat ayrı, katlarına ayrılıyor. Bir de e, fıstıkta da ipler zaten kat kat. Bu durumda ben bir iğneden yardım alacağım. İpliğimi içeriye doğru çekeceğim. Evet, şu şekilde birkaç adım yürütünce zaten tamamlanmış olacak. Bu kalbi dediğim gibi aplike yapımlarında, süslemelerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz tek kat olarak. Bu şekilde de ikiye katlayıp bakın çift taraflı. Anahtarlığı da ben e, pense yardımıyla bu kısmı açıp taktım. Taktığımızda şöyle şeker güzel hediyelikler oldu. Çok az kalan iplerimizi ne yapabiliriz diye de bazen soruyorsunuz. Böyle hediyelikler de bence oldukça güzel ve keyifli. Ee, şimdi çok fazla böyle alışveriş yapanlar var, kargo hazırlayanlar var. Ee, sizler de hediye paketi ya da satış yapıyorsanız gönderdiğiniz paketlerin üzerine de içine de birer tane böyle atıp e, bir hoşluk yapabilirsiniz. Evet, bu haftanın e, ikinci projesi de böyle geldi. E, biliyorsunuz bu ara bolca bere paylaşmaya çalışıyorum. İşte eldivenler hazırlıyorum bir taraftan. E, bana vereceğiniz destek, beğeni ve yorumlar devam etmem için büyük bir motivasyon kaynağı olmakta. <coughs> Özür dilerim. Ee, kanalıma hala abone değilseniz, e, abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ee, yine dediğim gibi buradan da yapacağınız beğeni ve yorumlar benim için çok kıymetli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.